Benim rızamı almadan nasıl verirsin beni Maksut'a? Neler yaptı o bilmiyor musun? Hiç mi acıman yok?
Bak kızım, ben Maksut'la anlaştım. Onunla evleneceksin, onun karısı olacaksın, tamam.
Baba kurban olayım artık ağzından çıkanı kulağın duysun. Yapma ne olur yeter.
Ben ne diyorsam o olacak, tamam mı? Evleneceksin diyorsam evleneceksin, tamam mı?
Evlenmeyeceğim. Okulumu bitirecektim. Söz vermiştin bana.
Başlarım lan senin okuluna.
Durmuş yalvarırım yapma.
Çekil. Gebertirim lan seni. Gebertirim. Vallahi de gebertirim, billahi de gebertirim. Tamam mı? Uzatma. Uzatma. Ben ne diyorsam o. Anlaşıldı mı? Ben ne diyorsam o.
Durmuş abi. Durmuş abi.
Evleneceksin.
Biz seninle bir anlaşma yaptık, öyle değil mi? Eline onca parayı saydım. Bir sorun varsa de bana.
Ölürüm de seninle evlenmem. Sok bunu kafana.
Tamam Maksut. Maksut ben halledeceğim, tamam? Halledeceğim. Sen hiç merak etme.
Yeter be, yeter, yeter! Silah mı bu? Benimle oyun mu oynuyorsunuz? Ha?
Oyun.
Benimle oyun mu oynuyorsunuz?
Maksut.
Oyun yok Maksut. Halledeceğim ben.
Bak, beni tanıyorsun. Beni delirtmeyin. Alayıma delerim hepinizi ha. Bak biliyorsun delerim.
Maksut vallahi de halledeceğim. Billahi de halledeceğim.
Üç olmuş, beş olmuş. Benim için fark etmez. Beyim bir şey yok. Aramızdaki mevzu bey. Seni ilgilendirmez.
Yok bir şey beyim. Aramızda bir alacak verecek meselesi vardı da sinirlendi biraz.
Ulan konuşarak anlaşamıyor musunuz ha?
Beyim.
Bunca çoluğun çocuğun kadının olduğu yerde bu silah neyin nesi? Bırak.
Elif!
Git buradan.
Bağışla beyim.
Kaybol. Hadi.
Geç içeri. Geç. Beni rezil edersin ha. Milletin içinde beni küçük düşürürsün ha.
Asıl sen bizi küçük düşürdün. Nasıl insansın sen ha? Hiç mi utanman yok?
Kaçaç. Maksud'a söz verdim ben, söz. Ama sen ne yaptın? Bana karşı geldin. Karşı geldin bana.
Evlenmeyeceğim onu.
Yürü.
Baba.
Ya yürü geç.
Baba yapma.
Gir içeri.
Baba.
Gir. Yürü gir içeri.
Bırak.
Gir. Gir içeri.
Baba. Baba.
Sabaha kadar iyi düşün. Ya bu iş olacak? Ya çekil! Çekil be! Çekil!
Bırak annemi baba, yapma ne olur.
Ya da buradan cesedin çıkacak.
Baba aç kapıyı.
Durmuş, Durmuş, Durmuş bak, bak eğer, eğer benim sende birazcık hatır varsa kızım orada kalmasın. Çıkar kızım oradan, yalvarıyorum sana.
Ya çekil be!
Anne!
Çekil kız!
Baba!
Sen verdin değil mi ona bu akıllı?
Bırak annemi!
Sen azdırdın onu böyle ha? Bunlar hep senin...
Bırak, dokunma!
Senin de dilin böyle uzundu ha? Senin de dilin böyle uzundu. Ama seni nasıl adam ettim?
Dokunma anneme!
Nasıl hizaya getirdim seni? O da hizaya gelecek. O da hizaya gelecek, anladın mı? Köpek gibi gelecek! Ben bir daha soruyorum. Evlenecek misin?
Evlenmeyeceğim.
Cevap ver.
Evlenmeyeceğim. Evlen. Maksut'la evlenmeyeceğim.
Sabaha kadar beklerim. Ben sıkılmam. Evleneceğim dersen çıkartırım. Yok demezsen sen bilirsin kızım. Kararını verdin mi? Evleneceksin mi? Evlenmeyeceksin mi? Ha?
Evlenmeyeceğim. Ah! Ah! Baba bırak!
Akıllanmadın ha?
Bırak!
Demek hala akıllanmadın ha? Ha?
Bırak beni!
Ha?
Yeter! Yeter artık!
Gebertirim seni. Geberteceğim seni.
Durmuş öldüreceksin kızımı!
Gebertirim.
Bırak kızımı diyorum!
Sen karışmayın. Karışmayın, gebertirim. Gebertirim lan seni. Son kez soruyorum. Bir daha sormayacağım.
Ölürüm de yine boyun eğmem sana. Evlenmeyeceğim.
Gebertirim lan seni! Gebertirim lan! Gebertirim lan seni! Gebertirim lan seni! Gebertirim! Gebertirim seni! Gebert!
Baba. Annem. Anne. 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 Anne.
Elif ne yapacağız Elif? Elif ne yapacağız? Elif ne yapacağız? Elif, Elif ne yapacağız Elif?